Merhaba, ben Gazi İzci Grubu Gazi Ünitesi Ornitorenk Ekibi Ekipbaşı Alperen. Bugün sizlere koronavirüs salgını sırasında alışverişte dikkat etmemiz gereken bazı noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle hem alışveriş anında hem alışveriş sonrasında günlük hayat alışkanlıklarımızın birazcık dışına çıkmamızı gerektiren bir dönemdeyiz. Alışveriş esnasında alışverişe eldivenle gitmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Eldivenler çıkarıldıktan sonra da mutlaka elinizin dezenfeksiyonunu yıkayarak ya da el dezenfektanları vasıtasıyla sağlamanız gerekiyor. Alışveriş esnasında dikkat edeceğiniz şeylerden birincisi bu salgının temel e, önlemi olan sosyal izolasyon. Yani bir hafta bir kişi varsa onun oradan gitmesini beklemek her zaman daha akıllıca olacaktır. Ee, yine sosyal mesafeyi bir bir buçuk metreyi ihlal etmeden marketin içerisinde e, dolaşmalıyız. Kısa süre içerisinde de ihtiyaçlarımızı görüp marketten ayrılmalıyız. Markette ürün seçerken çoğumuzun gündelik hayatta alıp eline aa, bu neymiş deyip işte bir şeyleri inceleyip geri yerine bıraktığı aşikar ama e, bu dönemde bu alışkanlığımızdan da kurtulmamız lazım. Eğer bir ürünü sadece almaya karar verdiysek, kesin alacaksak elimize alıp alışveriş arabasının içine koymalıyız. Aksi takdirde hem bizde varsa orayı kirletmiş, koronavirüs açısından kirletmiş ya da orada varsa kendi üzerimize e, virüs almış olabiliriz. Bunun dışında şöyle bir şeyden de bahsedeyim. Çok gördüğüm bir yanlış olarak ellerde, ellerinizde eldiven varken telefonunuza ya da herhangi başka bir şeye dokunmayın. Cüzdana dokunmayın. Daha sonra kullanacaksanız, e, çıplak elle dokunacaksanız alışveriş boyunca telefonunuza bakmamayı e, bir şekilde başarmanız gerekiyor. Hmm, çevre koruması açısından biliyorsunuz tek kullanımlık poşetleri hem paralı olduğu için hem de artık daha çevreci olduğu için e, terk ettik. Satışında da inanılmaz bir azalma var ama şu dönemlerde uzmanların da yaptığı açıklamalara göre e, tek kullanımlık poşetler daha mantıklı olabilir. Çünkü alıp atmak e, her zaman için virüsle karşılaşma ihtimalinizi daha da azaltacaktır. <clears throat> E, Alışverişten geldikten sonrası için biraz bir şeylerden bahsedeyim. Ee, varsa evinizin bir bahçesi, bu işlemi bahçede yapmanız tabii ki daha güzel olur ama çoğumuzun evinde bir bahçesi yok. Ee, alışveriş poşetleri direkt balkona götürülebilir. Birkaç saat havalandırılabilir. En azından e, sonrasındaki işlemler esnasında havadaki partikül sayısını da e, engellemiş olursunuz. E, üzerinizdeki kıyafetleri dış yüzeyleri içe gelecek şekilde ters çevirerek e, muhafaza etmeli ve sonrasında hemen yıkamalısınız. Mümkün olduğunca kısa sürede e, onları da yıkamalısınız. Biraz da şimdi yüze-, farklı yüzeylerden bahsedeyim. Koronavirüs biliyorsunuz farklı yüzeylerde, farklı sürelerde kendini idame ettirebiliyor. E, metalde farklı, tahtada, işte, e, kağıt yüzeylerde ya da plastik yüzeylerde farklı sürelerle yer alabiliyor. En son bir yolcu gemisinde on yedi gün sonra izole edildi. E, en uzun olarak da bu şu an kayıtlarda var ama evin içine al-, aldığınız herhangi, e, bir şeyin hani maksimummuş gibi düşünmek her zaman daha tedbirli olmak daha faydalı olacaktır. Ee, bunun için de eğer ambalajı dışında saklayabileceğiniz bir şeyse bisküvi olur, başka bir şey olur. Videonun sonunda anlatacağım şekilde, e, bizim ameliyathanede kullandığımız yöntemle şey yapabilirsiniz. E, yani temiz bir şekilde farklı bir yere alabilirsiniz. Ama mesela dışarıdan el dezenfektanı aldım ya da işte gazoz aldım. Bunu nasıl saklayacağım? Hani evde farklı bir şişeye koyamıyorsam. Ee, bunu da şu şekilde dış yüzeylerini silerek, e, dezenfeksiyonunu sağlayabilirsiniz. E, bunu da şu şekilde, e, dezenfektanları bir kağıt havluya ya da bir beze, e, iyice sıktıktan sonra yüzeyleri, yani dışarıdan aldığınız paketli ürünleri dezenfekte etmek için kullanabilirsiniz. Ya da, e, çamaşır suyunu bire on şekilde karıştırarak, yani bir ölçek çamaşır suyuna on ölçek su, e, şeklinde karıştırarak sadece yüzey temizliği için bir dezenfektan elde edebilirsiniz. Kesinlikle ellerinizde ya da vücudunuz herhangi bir yerine kullanmayın bunu. Çünkü, e, o takdirde zararlı olacaktır. E, bazı markalar farklı derişimlerde kullanıyorlar, farklı yoğunluklarda kullanıyorlar. E, birkaç tane markaya bakma fırsatı buldum. Arkalarında hani dezenfeksiyon için şu oranlarda karıştırmalısınız gibi bir bilgi de yer alıyor. Onu da ona da uyabilirsiniz. Ee, sonuçta içine koydukları etken madde bizim için önemli. Çamaşır sularının derişimleri de birbirinden farklı oluyor. Ee, ama hani piyasadaki en kötü üründe bile, e, yaklaşık bir bire on oran yeterli olacaktır.
Şimdi öncelikle alışverişte dikkat etmemiz gereken bir şeyden bahsedeyim. Ee, kart konusu, yani sonra da sonrasında da elimizle dokunabileceğimiz için eldiven nasıl çıkarılmalı e, bu noktada. Ödemeyi yaptıktan sonra kartı yine eldivenle tuttuğunuzda eldiveni, eğer sol elinizde eldiven yoksa içe, içeriden sokup, yani teninizle temas eden yerden sokup eldiveni ters çevirerek kartı içinde bırakarak bu şekilde muhafaza etmeniz ve eve de bu şekilde getirmeniz gerekiyor. Yani tekrar oradan çıkarıp cüzdanınıza koymayın. Çünkü gün içerisinde çok fazla insan alışveriş yapıyor ve kasiyerin elindeki eldiven de temiz olmayacaktır. Eve geldiğinizde de yine tersten çıkartarak bunu bu kirli alana alabilirsiniz. Son olarak da eve getirdiğimiz ürünleri nasıl e, <clears throat> dezenfekte edeceğiz? Çünkü markette biliyorsunuz e, eve getirdiğimiz şeylerin üzerine virüs bulaşmış olabilir. Bu noktada şöyle bir e, düzenek hazırladım sizin için. Temiz alan ve kirli alanı temsil eden iki farklı alan olacak. Bu iki alan e, şöyle söyleyebilirim ki size, tabii ki böyle masanın üstü olmasın. Mümkünse poşetleri dışarı koyduğunuz e, balkonda yapabilirsiniz böyle bir düzenek. İçeri bir tepsi koyup temiz şeyleri artık oraya aktarabilirsiniz. Bir de şöyle bir tane şişe alayım. Şimdi temel olarak kartımızdan başlayalım. Kartı mutlaka güzel bir şekilde dezenfekte ediyorsunuz. Bunu dezenfektanla ıslattığım bir bez ya da tek kullanımlık mendil olarak düşünebilirsiniz. Bunu temiz kısma bırakıyoruz. Ee, internette rastladığım bir videoda şöyle bir benzetme vardı. Çok hoşuma gitti. Dışarıdan getirdiğiniz her ürünün dışının tamamen simle kaplı olduğunu e, ve elinizdeki dezenfektan maddenin de bu simi tamamen çıkarttığını hayal ederek yapın. Ee, öncelikle paketi açıl, yani paketini açıp buzdolabı poşetinde saklayabileceğiniz e, bir ürünle başlamak istiyorum. Yani bunun da dışını tabii ki bu şekilde bütün aralarını, kıvrımlarını silerek e, dezenfekte edebilirsiniz. Ama eğer paketi açıp içindeki bisküvilere hiçbir şekilde dokunmadan temiz bir alana alabiliyorsanız, e, mesela size yardım eden birisi bir buzdolabı poşetini açabilir. O şekilde dökebiliyorsanız bu şekilde saklamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, yüzeyi temizlemekten daha garanti bir yol. Biz ameliyathanelerde de steril yöntemde zaten bunu kullanıyoruz. Ameliyat masasına bir şey açılacağı zaman yukarıdan bırakılır. Asla ele alıp konulmaz. E, şişe mesela içindekini e, tencerede ya da herhangi başka bir şeyde saklayamayacaksanız da tamamen bütün yüzeyleri sildikten ve dezenfekte ettikten sonra tekrar temiz alanımıza bırakabiliriz. Temiz alanı eldivenlerle mümkün olduğunca dokunmayın. Dediğim gibi elimizde de simler var. O sadece kirli e, bir yüzeye dokunmak için. Alışverişte de bunlara dikkat ederseniz hem sizin hem de ailenizin sağlığı için daha iyi olacaktır. İzcilik dolu günler dilerim. Az önce videonun içinde e, buraya buzdolabı poşetini açamadığım için e, bahsedemediğim bir konudan bahsedeyim. Bu steril açma az önce anlattığım hani e, paketli bir ürün nasıl enfekte olmadan başka bir şekilde saklayabiliriz göstereceğim. Tabii ki burada kullandığım şeylerin hepsi iki iki buçuk hafta önce alındığı için e, ve silindiği için şu an bu şekilde kullanabiliyorum. Ondan da bahsetmeyi unutmuşum. Şimdi dışının tamamen kirli olduğunu ve yeni marketten aldığımı kabul ettiğim bir çikolatayı şu şekilde, bu taraftan açamadım. Bu şekilde hiç içine dokunmadan alıp ardından bunu temiz bir poşetin içine hiç dokunmadan bırakıyorum. Bunu bu şekilde bisküvilere, işte paketli olan her türlü ürüne, hani makarnaları bile e, evde şu an bu şekilde e, saklıyoruz. Unu mesela bu şekilde saklıyoruz. Bir hmm, saklama kabının içerisine dökerek. Yani e, mümkün olduğunca az şeyi eve sokmaya çalışıyoruz. E, bunun dışında da bu sonraki çöpleri de evin içinde tutmazsanız hemen e, dışarıdan getirdiğiniz alışveriş poşetleriyle beraber dışarıdaki bir çöpe hemen atarsanız sizin için de risk en aza inecektir. Umarım sağlığınız açısından risk oluşturmayacak bir şekilde bu dönemi atlatırsınız, atlatırız. İzcilik dolu günler dilerim.